Merhaba sevgili Demirelli Gayrimenkul takipçilerimiz, kıymetli abonelerimiz, değerli müşterilerimiz. Şu anda neredeyiz? Yine sahil, deniz, kumsal ve plaj buluştuğu nokta Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Altay Denizkent mahallesindeyiz sevgili takipçilerimiz. Burada Denizkent, Altay Denizkent mahallemizde e, bahçeli, müstakil bahçeli e, bir yazlığımız var. Burası iki buçuk kattan oluşan e, triplex şeklinde bir villamız var burada. Görmüş olduğunuz gibi villamız tamamen sahile, denize, kumsala hakim noktada. Çok harika dört artı bir bir yazlığımız var değerli izleyiciler. Öncelikli olarak size bölgeyi tanıtmak istiyorum. Buranın özelliklerini anlatmak istiyorum. Altay Denizkent mahallemiz genellikle e, havasıyla, oksijen zenginliğiyle bilinen bir bölge. Buranın çok güzel bir havası var. E, bol oksijene sahip bir, bir yer burası değerli izleyiciler. Genellikle astım hastalarının, kronik rahatsızlıklarının tercih ettiği e, yazlık bir bölge burası değerli izleyiciler. Görmüş olduğunuz gibi denize, sahile sadece yüz metre mesafede. İleride plajların bulunduğu yere iki yüz metre, marketlere iki yüz metre, camiye iki yüz metre mesafede. Altay Denizkent merkezde. Burada dört artı bir yazlığımız var değerli izleyiciler, sevgili takipçilerimiz. <clears throat> Şimdi burada dört artı bir ve görmüş olduğunuz gibi çatısı mevcut. Gösterelim oğlum şöyle çatıyı da. Kiremit çatısı mevcut bir yazlığımız var. Şimdi hep birlikte Oğuz kardeşimle içeri gireceğiz. Size tüm odalarını izleteceğiz değerli izleyiciler. Burada akşam yemeğinizi, sabah kahvaltınızı, mangalınızı yapabileceğiniz geniş burada güzel bir veranda balkonu var. İsterseniz üstünü kapatır, burasını veranda olarak kullanabilirsiniz. Son katta burada bir yatak odamız var. Misafirimizi ağırlayabileceğimiz ya da burada konaklayabileceğimiz, yatabileceğimiz bir yatak odası var. Hemen yatak odamızda görmüş olduğunuz gibi banyo tuvaleti mevcut. Burası birinci odamız ve merdivenlerden aşağı doğru iniyorum. Buranın geçenki çekimini yaptığım videoda söylemiştim. Merdivenleri çok hoşuma gitti. Çok geniş, rahat. üç kişi yan yana geçebilecek genişlikte merdivenleri var. Hemen altta üç tane odamız var değerli izleyiciler. Sağdaki birinci odadan başlıyorum. Bakın burada bir odamız var yine. İki tane yatağı bulunan içerisinde geniş, gayet kullanışlı bir odamız var. Bakın sevgili takipçilerimiz, iki kişinin rahatlıkla kalabileceği. Hemen buradan ilerle, ilerliyorum. Direkt karşıda bir oda, üçüncü odamız.
Burada yine dördüncü odamız. İki tane çekyat karşılıklı çok rahat konulmuş. Hemen burada banyo, lavabo, duvarları gayet fayans kalebudur. Burada hemen bir e, küvet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üst kata çıkış merdivenler. Ve buradan da aşağı doğru iniyorum diyecektim. Balkonu çekmedik Oğuz. Hemen buradan balkondan yine denizin manzarasına hakim. Sen yukarıdaki odanın kapısını, balkon kapısını kilitle. Kapat orasını. Evet arkadaşlar, bakın burada çok geniş bir balkonumuz var. Sahile bakan, denizi gören, krom balkon korkulukları, cam kaplama. Evet, bu şekilde alt kata iniyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi merdivenler aynı şekilde geniş. Ve burada çok geniş bir salonumuz var sevgili takipçilerimiz. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz duvarlarda herhangi bir rutubet, tavanlarda nem yok. Ve burada hemen merdiven altında bir tuvaletimiz olması gerekiyor. Diğeri öyleydi çünkü. Evet, görmüş olduğunuz gibi normal tuvalet. İki banyo, bir tuvaleti var. Burada da mutfağımız gayet geniş, kullanışlı. Burada mutfağımız var sevgili takipçilerimiz. Dolaplarımız da fena değil, güzel. Oo, bakın arkadaşlar burada ne var? Şömine var sevgili takipçilerimiz. Evet, balkona çıkacağım şimdi. Yine burada salondan balkona çıkış var. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde denize, deniz manzarasına hakim. Burada geniş bir balkonumuz var. Açma. Aç, açabilecek misin? Aç bakalım hadi. Aç bakalım nasıl açılacak. Açtı ya. Evet arkadaşlar, Oğuz'a bravo. Bakın burada çok geniş bir balkonumuz. Oğuz, şunu ben bir sallanmak istiyorum ya. Al bakalım, sallanıyor mu, çalışıyor mu gö- gösterelim. İzleyicilerimiz de görsün. Güneş minderi yok ama.
Düşersem yalnız canlı yayında reklam olmayalım insanlara. Oh güzelmiş ya vallahi. Burada böyle denizin esintisinde, denizin maviliğinde burada arkadaşlar akşam mangalınızı, sabah kahvaltınızı yapabilir. Burada çok güzel vakit geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bahçemize çıkalım bir de Oğuz. Bakın buradan da bahçeye çıkış var. Görmüş olduğunuz gibi. Hem buradan evin içerisine giriş hem buradan da e, salondan da girebilirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle şu görmüş olduğunuz alan ve ön kısmı bahçesi buraya ait. Şöyle bahçemiz devam ediyor. Gel Oğuz. Böyle geliyor arkadaşlar. Ve burada da aynı şekilde bir üç metreye on metre yaklaşık bir otuz metrekare burada da bahçemiz var. Görmüş olduğunuz gibi. Burada bahçenizde organik bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bak çek Oğuz. Organik e, sebzenizi burada ekip dalından kopararak yiyebilirsiniz. Çiçeklerinizi buraya ekip bahçenizi güzelleştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Balıkesir ili Gönen ilçesine yaklaşık yirmi beş kilometre, Bandırma e, Yenikapı feribotuna yaklaşık kırk kilometre mesafede, Biga'ya da otuz kilometre mesafede, e, Çanakkale Bursa Çanakkale otoban yolu üzerinde e, görmüş olduğunuz bahçeli müstakil e, bahçeli üç katlı triplex şeklinde dört artı bir bir villamızı tanıttık. Siz de böyle sahil kenarında denize yakın e, bol oksijene sahip, temiz havaya sahip bir yer sahibi olmak istiyorsanız sıfır beş otuz dokuz yedi yüz seksen üç altmış sekiz çift sıfır sıfır beş yüz kırk üç üç yüz altmış beş yetmiş altı yirmi beş numaralı telefonlardan bize her daim ulaşabilirsiniz değerli izleyiciler. Bu tarz yazlıklarımızı, villalarımızı, villa imarlı arsalarımızı, bağ, bahçe, tarla gibi yerlerimizi izlemek, görmek, takip etmek istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalına abone olmayı unutmayın sevgili takipçilerimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.